Merhaba sevgili dostlarım, yeni videoma hoş geldiniz. Ben Murat. Bugün sizlerle beraber Conqueror's Blade'de acaba savaş biletimi nasıl hızlı şekilde arttırırım, bunlarla ilgili bir iki tüyo vereceğim. Bunları nasıl yapabilirim? Bazı yeni başlayan arkadaşlarımız oluyor haliyle, bazen yüksek level olanlar da olabiliyor bunların içinde. Örnek veriyorum, 500 level, 1000 level olup savaş biletini hala nasıl daha seri kasabilirim diye soran arkadaşlar mevcut. Benim levelim 900 level olmasına rağmen oyunda gerek sezon geçişlerinde yeni gelen şeylerin haberlerini yaptığım için, gerek içerik üreticisi olduğum için bazı konularda ister istemez bilgi sahibi olmak zorunda kalıyorum. Bu arada benim de F5'te SNJL bombacılarının 5. sayfasında şey görevim varmış. Onu yapmaya çalışıyorum. Yağma tesisinde arama yap. Açık dünyada bu topladığımız metruk kamplar yağma tesisi oluyor. 3 tane kalmış, onu yapıyordum. Kısaca konumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bu F5'teki savaş biletini nasıl çok hızlı şekilde ilerletebiliriz? Bununla ilgili sizlere tüyo vereceğim. Bunların çok belli başlı konuları var. İlk olarak şöyle bahsedeyim. Bu oyunda gelişmenin tek bir yolu var arkadaşlar. Nasıl anlatayım size? Şimdi gelişmek istiyorsanız, oyunda bir yerlere gelmek istiyorsanız vaktinizin çok büyük çoğunluğunda kuşatma muharebesi atmanız gerekiyor. Çünkü neden? Kuşatma muharebesi en kısa zamanda en fazla ödülü aldığımız kısımlardan birisi. Özellikle ve özellikle kuşatma muharebesi atmak çok fazla işinize yarayacaktır. Şimdi diyeceksiniz ki ben kuşatma muharebesi yerine neden rütbeli muharebe atmayayım? Çünkü rütbeli muharebede benim bir giderim olmuyor diye düşünebilirsiniz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Rütbeli muharebe attığınız zaman rütbeli muharebenin bekleme süresi var. Rütbeli muharebelerde insanlar eski sezonlardaki olduğu kadar yoğunluk olmadığı için ve yönelme olmadığı için rütbeli muharebelerde çok fazla bekleme süresi var. Yani günün en yoğun vakitlerinde bile yeri geliyor maç başına bir 8-10 dakika bekleme süreniz oluşabiliyor. Maç başına 8-10 dakika beklemek kesinlikle olmayacağı için biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Elimizden geldiği kadar kuşatma muharebesi atıyoruz. Çünkü kuşatma muharebesinde bize en hızlı şeyi sağlayan, gelişmemizi sağlayan şey kuşatma muharebesi. Oyunda çünkü bize bronz gerekiyor. Özellikle bir hanedanda bulunuyorsanız, bölge savaşlarınıza katılıyorsanız ve oyuna çok aşırı fazla vakit ayırmıyorsanız kuşatma muharebeleri kesinlikle elzem önem taşıyor. Şimdi en büyük gelişme konusu kuşatma muharebesi. Peki biz bu kuşatma muharebesinden maksimum kazancı nasıl sağlarız? Sonuçta biz bu kuşatma muharebesine giriyoruz ama kimi MVP oluyor, kimi sonuncu oluyor ve ona göre ödül alıyor.
Yani biz bu kuşatma muharebelerinde ne yapabiliriz derseniz direkt şöyle bahsedeyim arkadaşlar. Bu sizin oynadığınız klasa göre değişir. Ben yay klasında oynuyorum. Yay klasında oynadığım için zaten benim hasarım yüksek oluyor. Yani normal bir oyunda baltalı kargı oynayan kişiye göre benim hasarım zaten klas olarak yüksek. O yüzden kullanacağım birimler birazcık hasar alan birimler olursa sıralamada daha üst sıralara geçerim. Yani savaş ekibi kurulumunda arkadaşlar kısaca bahsetmek gerekirse savaş ekibi kurulumunda tabii ki serfimiz olacak. Çünkü oyun başında kuşatma kulesi ittiğiniz zaman CTRL'ye basıp kuleye gönderiyoruz ve kuleyi yürütüyor ya serfler. Bu bize ekstra puan sağlıyor. Ondan sonrasında bazı kilit birimler var. Bunları kesinlikle kullanmanız sizin çok iyiliğiniz olacak. Tabii ki o sezonda size diyor ki mesela şu anki bulunduğumuz sezonda en basitinden örnek vereyim. Diyor ki bana baltalı akıncılarla şu görevi yap, bu görevi yap. Tamam, onları yapalım. Onlarda problem yok ama ben genel geçer durumdan bahsediyorum şu an. Genel geçen durumlarda en başarılı birimler arasında arkadaşlar kargılı milis gelir. Kargılı milislerinize yeşil doktrinlerinizi koyun. Doktrinleri de şu şekilde size göstereyim. Bu videonun burasına durdurup bakarsınız doktrinlere. Genellikle bunlar idare eder doktrinlerdir. Kargılı milislerinizi kesinlikle kullanın. Kargılı milisten sonra en iyi fiyat performans birimlerinden birisi kesinlikle ve kesinlikle Namkan okçularıdır. Namkan okçularını kullandığınız zaman çok güzel hasarlar elde edersiniz. Çok güzel killer elde edersiniz. Bulunduğunuz konuma göre, kullandığınız konuma göre. Sonrasında arkadaşlar atlı birimlerden fiyat performans şeyler istiyorsanız bu sezonun bozuk birimi olan tabii ki de keşif kullanabilirsiniz ama ben bronz olarak daha stabil takılmak istiyorum diyorsanız atlı uşaklar kullanmanızı öneririm. Selemcit kullanabilirsiniz. Bu şekilde doktrinlerini dizdiğiniz zaman Selemcitler çok bozuk bir hale alabiliyor. Ve zaten tesisatları da çok ucuz olduğu için her oyunda atlı oynamış gibi olursunuz. Özellikle bazı maçlarda oyunun ilk başlangıcında Selemcit alıp ya da efendime söyleyeyim atlı uşaka direkt dışarı çıkanlar da oluyor. Gerçi atlı uşaklar dışarı çıkmaya çok müsait değil de Selemcit alıp dışarı çıkabilirsiniz ya da buradaki bazı tabii ki de keşik alıp dışarı çıkabilirsiniz. O tarz. Yani kısaca bahsetmem gerekirse arkadaşlar bu 3 birim kesinlikle sizin kullanmanız ve bulundurmanız gereken birimlerden. Sonrasında kılıç kalkanlı birimlere de göz gezdirirsek tabii ki Aksaçlı garnizon, sonrasında baltalı akıncılar, bunlar harika birimler. Bunları kesinlikle oynayabilirsiniz ama yeni başlayan bir oyuncuda bunlar yoksa veya düşük leveldeyse kasamadıysanız ya da daha önceden oynadıysanız son 2-3 sezondur pek fazla birimlere önem verip açmıyorsanız kesinlikle Kondot kullanabilirsiniz. Kondot da gerçekten fiyat performans olarak iyidir.
Teçhizatı ucuz, mavi birim vesaire. Sonrasında arkadaşlar Landsknecht'ler gayet iyi bir birimdir. Sizin de bildiğiniz gibi sezon 6 birim olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Landsknecht'te kullanabilirsiniz. Bakın ben fulllememişim mesela. Duruma göre bunu kullanabilirsiniz. Yani kullandığınız birime göre aldığınız ödül artacağı için o yüzden önemli birimler elinizden geldiği kadar fiyat performans ve iş yapar birimler kullanın. Bu birimleri kullandığınız zaman kuşatma saldırısında ödülleriniz arttığı için daha iyi bir şekilde savaş bileti kasarsınız ve daha iyi şekilde gelişirsiniz. Peki çok güzel anlattık. Kuşatmada şunları yapmamız lazım, bunları yapmamız lazım. Kuşatmada elimizden geldiği kadar birim kilo almamız lazım. Kule itmemiz lazım. Top kırmamız lazım. Topla birim öldürmemiz lazım. Ondan sonra trebüşü düzgün kullanmamız lazım. Vesaire vesaire. Ama siz diyorsunuz ki ya ben bu kadar da kendimi kasmıyorum. Normal oyunumu oynayıp geçiyorum. Tamam, bu da gayet iyi çünkü ben de öyle yapıyorum. Bu kadar kasmıyorum. Gerekli 3-5 tane artık görev birimi seçiyorum çoğu zaman. Şu sıralar az oynadığım için görev birimlerini alıyorum. Ne görev var? Baltalı akıncı görevi var. Baltalı akıncı alıyorum. Giriyorum. Ne görev var? Şenzi el bombacı görevi var. Ne yapıyorum? Şenzi el bombacıyı alıyorum. Giriyorum. Çok da umurumda olmuyor. Peki bizi ekstradan yan olarak bizi uçuracak şeyler nelerdir? Bunları herkes biliyor zaten. Fiyat performans birimi kullan. Kuşatma oyna. Tamam, bunu herkes söylüyor. Bizi öne atacak şey paralı askerlerdir arkadaşlar. Paralı askerlerden de şunlardan bahsediyorum. Yardımcılardan bahsetmiyorum. Paralı askerler kısmına girdiğiniz zaman burada 6 tane birim bizi karşılıyor. Bu 6 birimin ortak bir özelliği var. %10'ar XP, %10 şöhret ve %10 şan. Bize %10'ar buff verir ve bunların arkadaşlar gerçekten liderliği de zaten kalitesine göredir. Örnek veriyorum. Mesela bu Kara Ejderha mızrakları yanlış hatırlamıyorsam 110 liderlik falan istiyor. Ki zaten bu da mavi kapının bir altıdır. Mavi kapıya göre bir tık şeyi az, alttadır yani böyle kalite olarak, sıralama olarak. Mavi kapılar 180 liderlik, bunlar 100 liderlik. Yani liderlik performansıyla mantıklı. Bir de bunlar arkadaşlar birim tesisatı da gitmediği için tamamen bedava ve sizi geliştirecek birimler. %10'lar da dediğim gibi buff'ları var. %10 şan, şeref, efendime söyleyeyim bir ton buff'ı var. XP buff'ları var. O yüzden bir tane burada genellikle çoğu kişi tarafından marteller söyleyemiyorum. Onu öneriyorlar genellikle. Bunu da alabilirsiniz tabii ki. Keyfinize kalmış. Ben de şahsen kara ejderha okçuları var. Yani bu arada iki tane aldığınız zaman stacklenmiyor. Yani %10'dan %20 olmuyor. Bir tane buff'ı verir yine. Buradan seçip bir tanesini alabilirsiniz. Bunlarla ilgili videolarım da zaten benim kanalda mevcut. Bakabilirsiniz sevgili dostlarım performanslarıyla ilgili.
Şu anki aklım olsa hangisini alırdım derseniz eğer ben Kara Ejderha mızraklılarını tercih ederdim. Çünkü kullandığım birimler itibariyle genellikle saldırgan, hasarı yüksek birimler tercih ettiğim için bu şekilde bir kapımın olmasını ve kuşatma muharebelerinde hasar almayı bu birimle karşılardım. Hasar alma işini. Yani 2 milyon hasar veriyorsanız bu birim sayesinde de bir yarım milyon, 500 bin, 600 bin, 700 bin hasar alırsınız. Oradan dengeyi kurarsınız, MVP'yi oynarsınız her oyun. O yüzden ben şahsen Kara Ejderha mızraklarını tercih ederdim şu anki aklım olsaydı. İlk oyuna başladığım zamanlar Kara Ejderha okçularını aldım. İş yapıyorlar mı? Kendi çaplarında çok da fazla umut bağlamamak lazım. İkinci olarak bahsettiğimiz konu buydu. Kesinlikle arkadaşlar buradan paralı askerlerden bir tane almaya özen gösterin. Çünkü bunlar çok iyi bir şekilde size buff kazandırıyor. Peki bu konuya da değindikten sonra üçüncü kısım nedir? Bizi öne atacak, bizi bu konuda ilerletecek kısım nedir? Tabii ki de arkadaşlar premium'dur. Premium'dan gördüğünüz gibi bazen çok yüksek indirimler geliyor. Şahsen ben bu indirimi bir yıldır oynuyorum. Çok nadir gördüm. Belki iki kere, belki üç kere oldu. Bayağı güzel bir indirim geldi. Kara Cuma indirimi olarak adlandırıyor herhalde. Black Friday'de herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Bu indirim olarak adlandırılıyor. Ben şahsen arkadaşlar eğer bu oyunu çok uzun süreli, çok yani ben bu oyuna bağlandım, ben bu oyunu kesinlikle bırakmam gözüyle bakıyorsanız tabii ki de buradan senede bir gün şu gördüğünüz 180 günlük premium hesaptan 2 adet alarak yılınızı kafada kapatabilirsiniz. Çünkü mantıken buradan 2 tane aldığınız zaman 4400 ediyor arkadaşlar. Şöyle tekrar geleyim oraya. 4400 altında aşağı yukarı baktığınız zaman 150 lira bir şeydir. Normalde aylık 1000 altınken siz 12 ayı 4400'e, yani neredeyse 3'te 1 fiyatına indirgemiş oluyorsunuz. Bu da gayet çok büyük bir fiyat düşüklüğü ve çok iyi bir şey. Bunu değerlendirebilirsiniz. Sonrasında altın konusunda bir sıkıntınız yoksa arkadaşlar buradan kahraman XP kartı alabilirsiniz. Kahraman XP kartları kesinlikle sizin Battle Pass'inizi çok hızlı kasmanızı sağlayacaktır. Kahraman XP kartları illa sadece buradan da değil. Bildiğiniz gibi F5'teki sezon mağazasında da bulunuyor zaten arkadaşlar. Buradan da alabilirsiniz. Kahraman XP kartları sizin dediğim gibi savaş biletinizi kasmanızı çok fazla kolaylaştıracak. Sezon sonu geliyor. Ben de 96-97. Seviyedeymişim.
Bu indirimler varken arkadaşlar Kahraman XP kartını ve Premium'u öneririm. Almak isterseniz alırsınız durumunuz varsa. Ha dersiniz ki ben almak istemiyorum, durumum yok. O zaman arkadaşlar diğer yöntemimize geçelim. Ben burada hepsini sıralıyorum, hepsini sayıyorum ki bu arada Premium'un avantajı %30, Kahraman XP kartının avantajı %50. Yani bu Premium'unuz olduğu zaman, paralı asker birimi kullandığınız zaman, onun üzerine XP kartı bastığınız zaman şöyle anlatayım ben size. Siz iki tane kuşatma attığınız zaman ben hepsini yaptığımı varsayalım. Tek kuşatma attığım zaman sizle aynı konuma geliyorum. Yani siz benim iki katım kadar maç atmanız gerekiyor ki benimle aynı sezon seviyesinde olasınız diye söyleyeyim. Dediğim gibi tercih meselesi. Oyunu daha fazla oynarım ben, problem yok. Zaten oynamasını da seviyorum. Vakit kaldıkça, vakit oldukça oynuyorum derseniz almanıza gerek yok. Ama paralı askerle öneririm. En azından oradan bir %10'unuzu alın. Bir de arkadaşlar o biraz sonra size muharebe kartını da nasıl olacağını göstereceğim. Hemen şöyle içeriye girelim. Muharebe kartlarınızı, yani muharebe kahraman XP kartlarınızı her haftanın başında yurtluk akını, J'den yurtluk akını yaparken bu asi kampı yerine geçiyor bilirsiniz. Yurtluk akını yaparken basarsanız çok daha fazla XP alacağınız için kuşatma muharebelerinden ziyade oralarda basın, kullanın, oralarda harcayın. Şöyle hemen göstereyim. Şuradan arkadaşlar haydut akını, bakın haftada 5 adet giriyorsunuz ve 5 kere ödül alabiliyorsunuz. Buralarda bundan öncesinde, yani buraya girmeden önce bu kartlarınızı bunlarda basarsanız arkadaşlar kahraman XP kartını daha iyi olur. Bu arada Mareşal kitapları da mevcut. Bunlar o etkinliklerden geliyor. Şöyle bahsedelim. O tuşuna bastık. Etkinlikler. Buradan arkadaşlar festival takaslarına geldiğiniz zaman buralarda genellikle XP kartları da verilebiliyor bazen. Yine haberiniz olsun. Buralardan da alabiliyorsanız alın. Bazı etkinliklerde gelir. Tekrar F5'e dönelim. Premium'u anlattık. XP kartlarını anlattık. Paralı birimleri anlattık. Efendime söyleyeyim ondan sonrasında muharebe oynamamız gerektiğini falan filan hepsini konuştuk. Peki yani sezonun bitmesine az kaldı. Ben de 80 levelim, 70 levelim Battle Pass'te diyelim. Ben bunu nasıl uçurabilirim bir anda? Yani bana bir böyle bir ilahi bir güç gerekiyor <laughs> dediniz, yani bir şeyler de gerekiyor. Burada bizim yardımımıza haftalık iddialar koşuyor. Haftalık iddialar arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi sezon 9. haftasındaymışız mesela. Buradan her hafta 8 tane görevimiz mevcut ve bu 8 tane görevi yaptıkça bize şam veriyor arkadaşlar. Hemen şöyle birinci haftadan bakalım.
Ne diyor? Diyor ki bir meydan kuşatma muharebesinde muharebe başına 50 asker, yani bir muharebede 50 asker öldür diyor ve 2000 şan veriyor. Burada da 2000, 6000, 8, 10, 14, 18, 20, 24, 28. Bize aşağı yukarı yani 28.000 şan hafta başına. Hafta başına ortalama biz bunu 25 dersek, 10 hafta olduğunu düşünürsek ve bütün görevleri yapmasak da 28'i 25 kabul ettik zaten. Birer tane egale ettik yine. 25 çarpı 10'dan 250.000. 250.000 puan haftalık iddialardan ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Battle Pass belli bir seviyeye kadar zaten, yani şu an 10.000 istediğini aldanmayın. Şu an 96. seviyedeyiz. Belli bir seviyeye kadar tam yanlış hatırlamıyorsam 40-50'ye kadar böyle ilk önce 2000 ister, 1000 ister, sonra 3000 ister, sonra 4000 ister, sonra 5000 ister. Bir anda 10.000 istemez. Yani biz bunu 50'den sonra varsayarsak haftalık iddiaları bitirmeniz sizin için nereden baksanız 25 seviye Battle Pass'i hediye veriyor. Yani siz 75'e kadar kasın kardeşim. 75-100 arasını haftalık iddialar zaten veriyor size. Anlatabiliyor muyum derdimi? Asıl yani burada zaten videonun başında bir dakika izleyip aa işte tamam kuşatma dedi hadi kapatalım gidelim diye düşünen arkadaşlar burada kaybediyor. Yani ben burada bu oyuna belli bir emek vermişim, belli bir saat ayırmışım, bunun içerik üreticiliğini yapmışım, bunun yani incini cincini biliyorum. Yani haftalık iddialar veriyor biliyoruz. Hadi kapatalım videoyu. Öyle olmuyor işte. Yani onu şunu demeye çalışıyorum burada size. Yani bunun bütün ben ince detaylarını araştırdım size bunun videosunu yapabilmek için. O yüzden her şeyi detaylı anlatıyorum. Yani bunu aa şunu dedi tamam yaparız deyip geçmeyin. Şimdi her şeyi üst üste koyduğunuz zaman %200'lük bir şey alacaksınız. Yani dediğim gibi yine en başta. Siz iki maç atacaksınız. Bu dediklerimi yapan insanlar tek maç atacak. Böyle olacak yani. Bu bahsettiğim şeylerin içerisinde de paralı kısım var, parasız kısım var. Haftalık iddialar parasız kısım. Sen hiç oyuna para yatırmadan bir Battle Pass'in 25 seviyesini, 75-100 arasını diyorum bunu. 75-100 arasını haftalık iddialardan yapıyorsunuz. Gidiyorsunuz kardeşim ondan sonrasında U'dan paralı askerler, paralı askerler. Buradan bir tane birim alıyorsunuz. %10'unuzu alıyorsunuz. Daha sonrasında F5'ten sezon mağazasından gelip buradan kesinlikle ve kesinlikle kahraman XP kartını alıyorsunuz. Daha sonra O kısmından etkinliklerde bazen gelir. Burada XP kartları da verir. Takaslardan filan bakıyorsunuz. Buradan da alıyorsunuz sevgili dostlarım.
Bu sayede ne oluyor peki? Bu sayede Battle Pass'imizi çok hızlı bir şekilde, çok taktiksel bir şekilde kasmış oluyoruz. Bu bilgileri de size burada vereyim. Bu da bizim bu haftaki şöyle güzel bir rehber videomuz olsun. Merak ettiğiniz, sorduğunuz şeyler olursa eğer bana yorumlar kısmından lütfen yazın. Discord adresimize gelmeyi unutmayın. Hoşunuza gittiyse beğeninizi ve güzel yorumlarınızı bekliyorum sevgili dostlarım. Şöyle kişisel depomu da geçen soran bir arkadaş olmuş. O deponda neler var öyle <laughs> gösteri falan gibisinden. Şöyle aşağı doğru kaydırayım. Şöyle bir depom var. Böyle bir ağır toplar vesaire. İşte buraya birikmiş, bunlar birikmiş, bunlar birikmiş. Yani şurada bir 26 mavi, 63 şundan var. Böyle bir Epic Doktrin seçim kasamız var. Yani çok öyle aham şaham bir şey yok. Sadece ağır top konusunda biraz zengin bir kasam var. Ufak tefek biraz da taslaklarım çok. Bu taslakları bir ara bir taslak videosu yapmayı düşünüyorum. Yine bilginiz olsun. Yani şöyle anlatayım. Liderlikli item yapma gibi bir düşüncem var. Bunun için yaklaşık bir 2-3 milyon bronz ayıracağım. 2-3 milyon bronzluk parça bozacağım ve bayağı bir yani böyle aklımda bir 1000-1500 civarı işte şey var. Toz gümüş falan böyle stoklamak, bayağı bir şeyler stoklamak var. Bunları stokladıktan sonra item videoları gelecek. Liderlikli itemler, liderliksiz itemler, işte iyi itemler, kötü itemler gibi gibi. Böyle güzel bir bayağı bir yani 80-100 tane itemin basılacağı hoş bir video var aklımda. Bunu yakın zamanda yapamam. Biraz geç gelecek ama böyle bir fikrim var. Yine de bilginiz olsun. Şimdiden haber vereyim. Tekrardan kendinize çok iyi bakın. Aklınızın takıldığı bir ya da benim bahsetmediğim bir konu varsa lütfen benimle paylaşın. Battle Pass bu şekilde kasılıyor dostlarım. Battle Pass bu şekilde fulleniyor. Yine sizin de aklınızda bulunsun. Kendinize çok iyi bakın efendim. Bir sonraki rehber videomuzda buluşmak, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Seyirde kalın diyorum. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.